Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yazın okumak için seçtiğim kitaplardan bahsedeceğim. Açıkçası birçoğunu uzun zamandır okumayı istiyorum ve bir türlü fırsat olmamıştı. O yüzden yaz okumayı daha çok istediğim kitapları seçmeye çalıştım ve en çok merak ettiklerimi seçmeye çalıştım. İlk kitabım Yukio Mishima'dan Dalgaların Sesi isimli bu kitap. Yukio Mishima'dan ben Denizi Yitiren Denizci kitabını okumuştum ve çok beğenmiştim. O yüzden diğer kitaplarını da edindim ve sırayla okumayı düşünüyorum. Her ay bir tane Mishima okumayı düşünüyorum aslında. Bu ay seçmiş olduğum, Haziran ayı için okumak için seçmiş olduğum kitapta Dalgaların Sesi isimli kitabıydı. Bu da bir adada geçiyormuş. Konusunu birazcık bakmıştım. Bir adada geçiyormuş ve yine böyle denizle ilgili bir kitapmış. O yüzden ilgimi çekti. Bunu okumak istedim. Daha sonra seçmiş olduğum kitap Ayfer Tunç'un Suzan Defter isimli kitabı. Bu kitap aslında bende uzun zaman önce vardı ama bir türlü okuma fırsatım olmamıştı. O yüzden tekrar alıp okumayı istediğim bir kitaptı. Ve son zamanlarda da birçok kişide görüyorum bu kitabı ve merak uyandırdı bende açıkçası. Kısa da bir kitap. 120 kaç sayfaymış? 127 sayfaymış. Zaten kısa bir kitap. Bunu okuyacağım. Bir sonraki kitabım ise bir klasik İnsancıklar Dostoyevski'den. Dostoyevski okumaya başlayacağım. O yüzden de ilk olarak bu kitabıyla başlamak istiyorum. İnsancıklar isimli kitabıyla. Bu yazarın ilk kitabı. O yüzden de benim için iyi olabileceğini düşündüm yazara başlamak için. Diğer kitaplarını sırasıyla almayı düşünüyorum. Yine Haziran ayında vakit olursa okumayı planladığım kitaplardan bir tanesi İnsancıklar. Umarım okuma imkanı bulabilirim. Diğer kitabım ise Haruki Murakami'nin Sahilde Kafka isimli bu kitabı. Sahilde Kafka da yine Haruki Murakami okumak isteyip onun bir kitabıyla başlamak istemiştim ve bu kitabını seçmiştim. Hangi kitabıyla başlasam daha iyi olur diye emin olamıyordum ama yazarın aslında ince kitapları da var ama bu kitabıyla başlamak istedim. Çünkü okuyan birçok kişi kalınlığına aldanmayın, çok akıcı bir kitap olduğunu söylemişti. Yani kalınlığına aldanmayın, çok akıcı bir kitap demişti. O yüzden seçtim okumak için. Ve bu ay içinde de başladım. Haziran ayı içerisinde başladım. Kaç sayfa okumuşum? 77 sayfa okumuşum. Bu ay yine okumaya devam ederim büyük ihtimal ama kalınlığından ötürü belki bitiremeyebilirim. Bitiremezsem eğer bir sonraki ay yine devam ederim diye düşünüyorum. Yani bu yaz okuyacağım kitaplardan bir tanesi aslında Haruki Murakami'nin Sahilde Kafka isimli kitabı. Beğenirsem zaten yazarı Seversem, ki büyük ihtimalle seveceğimi düşünüyorum. Seversem diğer kitaplarını da alıp okurum zaten. Bir diğer kitabım ise John Fante'nin Toza Sor isimli bu kitabı. Bu kitabın konusunu okuyunca birazcık ilgimi çekmişti. Aslında arka kapağında da yine Bukowski'nin bir yazısı var. O da ilgimi çeken unsurlardan bir tanesi oldu ve merak ettim. İnce bir kitap. Bu yaz okuyabilirim diye düşünüyorum. Umarım fırsat olur ve okuyabilirim bunu da. Bir sonraki kitabım Nobel Edebiyat Ödülü Son Tanıklar. Bu da yine son zamanlarda çok fazla duyduğum bir yazardı. Açıkçası ilgimi çekti. Yazarın başka kitapları da var. Belki diğer kitapları daha güzeldir. Sizler okumuşsunuzdur bilemeyeceğim ama ben bu kitabıyla başlamak istedim. Bu kitabında da çocukların yaşamış olduklarını anlatıyormuş. Bu savaş ortamında bu çocukların yaşadığı şeyler anlatılıyormuş. Merak ettim. Bu kitabıyla başlayacağım yazara ama diğer kitaplarını da büyük ihtimalle alıp okurum diye düşünüyorum bunu seversem. Bir diğer kitap ise çok fazla kitap var. Tamirci. Tamirci'yi ben sanırım 1-2 ay önce başlamıştım ama bir türlü bitirme fırsatım olmadı. Bunda da 121 sayfa kadar okumuşum ve yarım bırakmışım. Sanırım diğer videolarımın birçok videomda da bundan bahsetmiştim. Aslında çok akıcı bir kitap ama nedense bir türlü bitiremedim. Araya farklı kitaplar soktuğum için. Bu ay ya da diğer aylarda bilemiyorum. Umarım bitirebilirim bunu da. Okumayanlar varsa da tavsiye ederim Tamirci'yi. Her ne kadar bitirememiş olsam da. Çünkü gerçekten konusu itibariyle de çok akıcı bir kitap bence. Bir bakabilirsiniz. Konusu ilginizi çeker belki. Okumayı istediğim diğer bir kitap ise Elif Aygün Tayşir'in Sabit Alem Mahallesi isimli kitabı. Bunu ben indirimden almıştım. Aslında çok uçuk bir fiyatı vardı. Sanırım 25 lira falandı galiba fiyatı. Bayağı uçuk bir kitaptı. Yani bu kadar ince bir kitaba göre. Çünkü iletişim yayınlarının kitapları birazcık pahalı oluyor, belki bilirsiniz. Türk ya da yabancı fark etmiyor. İletişim yayınlarının kitapları genelde pahalı oluyor. Bu kitabın da fiyatı birazcık uçuktu ve merak ettiğim de bir kitaptı. Merak ettiğim bir yazardan, daha önce okumadığım bir yazar. Merak ediyordum. İndirimde görünce hemen kapmıştım bunu. O yüzden bunu aslında öne alıp okumalıyım diye düşünüyorum. Bu sanırım bir roman ama yazarın hikaye kitapları da var. Onlar da ilgimi çekiyor. Bunu seversem, dediğim gibi, bunu seversem diğer kitaplarını da alıp okurum büyük ihtimalle. Bakalım yazarı umarım sevebilirim.
Bir sonraki kitabım Hadula. Hadula'da bir ada öyküsü diyor Jaguar'dan. Şöyle söyleyeyim, ben Jaguar yayınlarından ne okusam genelde sevdim, yani beğendim. O yüzden bu kitabı da güzel tavsiyeler vardı bu kitapla ilgili de. Yani güzel yorumlar vardı. O yüzden merak etmiştim Hadula'yı da. Yine bir ada öyküsü ve yazın okunabilecek böyle güzel bir hikayesi olduğunu düşünüyorum. Nedense öyle içimden öyle geliyor yani güzel bir hikayesi olduğunu düşünüyorum. O yüzden listeme ekledim. Yine bu yaz okumayı düşündüğüm kitaplardan bir tanesi Hadula'dan. Ama Jaguar yayınlarından dediğim gibi ne okusam sevdiğim için bunu da severim diye düşünüyorum. Bir diğer merak ettiğim kitap da Koleksiyoncu John Fowles'ın. Bu kitapta yine belki birçok kişi de gördüğünüz bir kitaptır. Yine yazarın iki önemli kitabı daha var bana göre. Yani benim böyle gözüme çarpan ve merak ettiğim iki önemli kitabı daha var. Fransız Teğmen'in Kadını ve Büyücü kitapları. Hatta son zamanlarda Büyücü kitabını çok fazla kişide görüyorum. Koleksiyoncu da aynı şekilde yine merak ettiğim kitaplardan bir tanesiydi. En kısa zamanda okumak istediğim kitaplardan bu da, merak ediyorum. Kitapta bir koleksiyoncu bir adamın hikayesi anlatılıyormuş. Bunu da yine yazın okumak istediğim kitaplar listeme ekledim. Bir diğer merak ettiğim kitap ise Nikel Çocukları. İnşallah böyle okunuyordur. Bu kitap bu yıl ödül aldı. Açıkçası uzun zamandır da merak ettiğim bir kitaptı ama ödülü sonradan aldı. Yani ben <laughs> merak ettikten sonra aldı. Birazcık böyle konusuna baktım ve ilgimi çeken bir konusu vardı. Yani böyle ırkçılığı anlatan değişik bir konusu vardı. İlgimi çekmişti. Bunu da en kısa zamanda okumak istiyorum ve merak ediyorum. Bir diğer okumak istediğim kitap ise Chicago Mezbahaları. Bu yazar da yine çok fazla gördüğüm yazarlardan bir tanesi. Yani uzun zamandır ve merak ettiğim bir kitaptı. Chicago Mezbahaları. Bu elimdeki 3. baskısıymış. Sanırım çok da okunan kitaplardan bir tanesi ama belki sizler duymamışsınızdır, bilmiyorum. Diğer videolarımda da yine göstermiştim bu kitabı. Birazcık bahsetmiş olabilirim konusundan da. Kalın bir kitap. Şöyle göstereyim. Kalın bir kitap ama akıcı olduğunu düşünüyorum. Okuyanlar çok böyle akıcı vesaire diyorlardı. Hatta geçen gün birisi çok akıcı bir kitap, su gibi akıyor demişti. Ben de öyle olduğunu düşünüyorum gerçekten. Okumadan da bu hissim var yani. Sevebileceğimi düşünüyorum. O yüzden bu kitabı listeme ekledim. Bir diğer kitabım ise 100 kitaptan Bağlar. 100 kitap listesinde genelde güzel kitaplar oluyor. Daha önce hiçbir kitabını okumadım ama genelde insanlar işte bu 100 kitap listesinde olan kitapları alıp okumayı tercih ediyorlar. Çünkü genelde de güzel güzel olduklarını düşünüyorlar.
Bu kitabı da bu yayın evinden de ilk okuyacağım kitap olacak Bağlar. Yine aile yaşamını anlatan değişik bir kitap olduğunu duymuştum. İlgimi çekti. Kapak rengi de çok tatlı. Tatlı bir rengi var, turkuaz. Umarım güzeldir. Bunu da okuyacağım. İnşallah vakit olursa. Diğer bir kitabım ise Damızlık Kızın Öyküsü. Belki biliyorsunuzdur Damızlık Kızın Öyküsü kitabının aynı zamanda filmi de dizisi de var ve böyle çok fazla okunan kitaplardan bir tanesi aynı zamanda. Damızlık Kızın Öyküsü'nde kadınların özgürlüğünün kısıtlandığı bir dünyayı okuyoruz aslında. Bu dünyada erkekler kadınların tüm özgürlüklerini kısıtlıyorlar ve bayağı feminen bir kitap aslına bakarsanız Damızlık Kızın Öyküsü. Kitabı seversem filmini de belki daha sonra izleyebilirim. Çünkü okuduğum kitapların filmlerini izlemeyi daha sonra seviyorum. Örneğin ben Renklerden Mor isimli kitabını okumuştum ve çok beğenmiştim. Eğer okumadıysanız mutlaka tavsiye ederim. O da yine Doğan Kitap'tan çıkmış bir kitaptı ve çok beğenmiştim gerçekten. Filmini de daha sonra izledim. Filmi de gerçekten çok güzeldi. Okumadıysanız kitabını ve filmini kesinlikle tavsiye ediyorum. Damızlık Kızın Öyküsü'nü de en kısa zamanda okumak istiyorum kesinlikle. Çok merak ettiğim bir kitap. Okuyanlar varsa aranızda aşağıya yorum yaparsanız çok sevinirim. Diğer okumak istediğim kitap ise Sabahattin Ali'nin İçimizdeki Şeytan isimli kitabı. Bu kitabı uzun zamandır yine merak ediyorum. Bir türlü fırsat bulamadım okumaya. Daha önce Sabahattin Ali'nin iki kitabını daha okumuştum. Kuyucaklı Yusuf ve Kürk Mantolu Madonna kitaplarını okudum ve başka bir kitabını okumadım. Sanırım bende bir iki tane de öykü kitabı var. Değirmen ve Yeni Dünya. Onları da en kısa zamanda okumak istiyorum ama öncelikle İçimizdeki Şeytan kitabını okumayı çok istiyorum. Umarım vakit bulup okuyabilirim ve bununla da ilgili çok güzel yorumlar duymuştum. O yüzden sevebileceğimi düşünüyorum kesinlikle. Bir diğer kitabımda her videomda <laughs> gösterdiğim ama bir türlü <laughs> okumayı beceremediğim İnce Mehmet. Aslında bu kitabı seriyi tamamlayıp okumak istiyorum ama ne seriyi tamamlayabildim ne de kitabını okuyabildim. Ama bu yaz gerçekten okumayı çok istiyorum bu kitabı. Umarım fırsat bulup okuyabilirim. Okuyunca da gerçekten çok seveceğimi ve beklettiğime değmediğini düşünüyorum. Eğer okuyanlar varsa içinizde yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Eminim ki birçok kişi bu kitabı okumuştur. Okumayan benim kadar çok az kişi vardır ama okuyan çok fazla kişi olduğuna eminim. Bir diğer kitabımda yine uzun zamandır merak ettiğim ve bir türlü fırsat bulamadığım yine Körlük. Aslında Körlüğü ben yeni aldım yani hani geçen seneden falan bende durmuyordu aslında. Yeni aldığım bir kitaptı.
Ama daha önceden bende vardı bu kitap. Hani bende olan ama okuyamadan birisine verdiğim bir kitaptı. Tekrar edindim bu kitabı. Ama dediğim gibi yeni aldım yani hani eskiden beri olan bir kitap değildi. Tekrar alıp okumayı istedim. O yüzden aslında bunun için geç değil. O yüzden yazın yine listeme ekledim ve yazın okumak istediğim kitaplardan bir tanesi Körlük. Mutlaka içinizde okuyanlar vardır bu kitabı, <laughs> eminim ki vardır yani. Ben de en kısa zamanda okumak istiyorum. Bir de bu karantina zamanlarında okumak istemedim açıkçası. Hani zaten çok karamsar günler geçirdik ve bir de bu kitabı üstüne okursam <laughs> daha beter böyle bunalıma gireceğimi düşündüğüm için birazcık beklettim. Ama önümüzdeki dönemlerde yine okumayı planlıyorum bu kitabı. Bir diğer çok merak ettiğim kitap Kazancı Zorbası. Zorba'yı da yine çok fazla duyduğum ve birazcık ertelediğim bir kitap. Aslında neden ertelediğimi şöyle söyleyeyim. Bu kitabı çok merak ediyorum ama birazcık da kalın olduğu için erteliyorum açıkçası. Yani bilmiyorum, belki konusu itibariyle akıcı bir kitap olabilir. Ama şu dönemde dediğim gibi yine böyle birazcık kapalı bir dönemdeyiz ve kalın kitapları çok fazla yer veremiyorum ben bu dönemde. <laughs> Yani daha çok bu dönemde yer veremiyorum. Ama önümüzdeki günlerde, önümüzdeki dönemlerde yine okumak istediğim kitaplardan bir tanesi Zorba. Elimdeki de 37. baskısıymış. Merak ettiğim bir kitap. Umarım yakın zamanda okuyabilirim bunu. Göstermiş olduğum kitapların çoğu aslında hiç, yani bir tane klasik vardı galiba içlerinde. Diğerlerinin hepsi farklı farklı türlü kitaplardı. Size göstereceğim iki kitap klasik kitap. İlk göstereceğim kitap Oscar Wilde'nin Dorian Gray'in Portresi isimli bu kitabı. Aslında ben bu kitabı daha önceden başlamıştım ama bir türlü bitiremedim. Yine yarım bıraktığım kitaplardan bir tanesi. Zaten 24 sayfa okumuşum ve devam etmemişim. Neden devam etmediğimi hiçbir fikrim yok. Ama şöyle söyleyeyim. Daha önce Oscar Wilde'den ben Mutlu Prens kitabını okumuştum. İnce bir kitaptı ve beğenmiştim yani. Ama bu kitabını nedense bir türlü devam edemedim ve bitiremedim. Ama bu yaz okumak istediğim klasiklerden bir tanesi. En azından her aya bir klasik ekliyorsam bu kitabı da o eklediğim aylardan bir tanesine bu kitabı ekleyip okumak istiyorum. Bir diğer kitabım da Maxim Gorki'nin Çocukluğum isimli kitabı. Aslında bu üç seriden oluşan bir seri ve bu Maxim Gorki'nin de Kitaplarının birincisi Çocukluğum kitabı. Yaz dönemlerinde okuyabileceğim ve beni sıkmayacağını düşündüğüm kitaplardan bir tanesi Çocukluğum. Çok güzel yorumlar duyuyorum bu kitap hakkında. Klasik olmasına rağmen de sevebileceğimi düşünüyorum. Yani klasik kitapları da zaten seviyorum ama birazcık daha böyle buhranlı ve ağır ilerleyen kitaplar oldukları için tek tek okumak istiyorum klasik kitaplarını. Çok fazla yer veremiyorum ama dediğim gibi bu kitabın akıcı olduğunu düşünüyorum. Okuyanlar varsa içinizde yine aşağıya yorum bırakırsanız çok sevinirim. Bunu da yine yazın okumayı düşünüyorum. Benim yazın okumak için seçmiş olduğum kitaplar bunlardı. Kitapların hepsini bu yaz okuyabilir miyim ondan da emin değilim ama 20 tane kitap var. Bazıları çok kalın kitaplar, hani 300-400 sayfalık kitaplar da var içlerinde, ince kitaplar da var. Belki daha az okuyabilirim, belki daha fazla kitap okuyabilirim, belki başka kitaplar okuyabilirim, bilmiyorum şu anda ama okumak istediklerim bu şekilde şimdilik ve bunları sizlerle paylaşmak istedim. Umarım bu videom faydalı olmuştur ve beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.